Evet, her zamankinden farklı bugün. Daha sakinim, daha agresifim, daha mutluyum ve daha hüzünlü. Ağlamak geliyor içimden. İşittiğim her kötü sözde, her yalanda. Dayanma gücüm yok artık. Ölmek çok yakın bana. Her gün çalar kapımı, her gün uğrar yanıma Azrail. Annemin hiç uğramadığı kadar. Aklımı çeler her yeni gün. Her gün yeni bir jilet darbesiyle atar imzasını vücuduma. İ$te bu psikopat benim eserim der gibi. Ve şeytanın sevinç kahkahalarını duyarım annemin her geber deyişinde. Ölüm insana bu kadar yakın olunca hissediyormuş nefessiz kalmanın nasıl bir şey olduğunu. Daha iyi anlıyorum mezardaki anneannemin yaşadıklarını. Ölmeyi tercih ediyorum çoğu zaman. Nefessiz kalmaktan daha iyidir diyerek avutuyorum kendimi. Ve sonunda kolumda yeni bir yara daha. Herkes o kanlar kolumdan akıyor sanarken yüreğimdeki yaralarını gören tek insan sensin. Evet sevgilim, o sensin. Ve şimdi sen de bırakıp gidiyorsun beni. Ölmüşüm, kimin umurunda? Sensiz yaşamıyorum ki ben. Ben hiç yaşamıyorum aslında. Yaşamak sandığım şey seni sevmekmiş. Ölüm ise bileklerini kesmek değil aşkım. Sensiz kalmakmış. Giderken pişman olacaksın demiştin. Evet bebeğim, çok pişmanım. Ama sen hiç pişman olma, olur mu? Sakın üzülme arkamdan, uğruna öldüğüm için.